Ne bu böyle be? Korna çalar dışarıda. Bir şey mi oldu acaba? He?
Kim bunlar şipşak ya?
Buyurun, ne istersiniz?
Pardon birader. Ferhat diye birini arıyoruz. Tanır mısınız?
Ferhat. Hani keman çalan genç.
Tanır mısın Ferhat'ı?
Tanırım. Desem yalan olur.
Tanımıyor musun?
Tanımam. Desem de yalan olur. Bilmem ki ne desem. Sen tanır mısın Rıza?
Vallahi abi burada o kadar çok Ferhat var ki şipşak. Sizin aradığınız hangisiydi abi?
Öyle olsun bakalım.
Ulan Muharrem abi. Az daha yakıyordum Ferhat'ı şipşak. Ya görmüyor musun herifler sakat ya?
Ne bileyim be kardeşim. Komiseri üzülmekten kafa olmuş bin beş yüz zaten. Şimdi de bunlar çıktı başımıza.
Ya işte böyle abi, Ferhat'ı arıyorlar.
Peki Ferhat nerede?
Ne oldu be baba, nedir bu telaşen?
Ferhat'ı bulmamız lazım.
Dışarı çıktı baba, gelir şimdi.
Hah geldi.
Oh, gel bakayım oğlum, neredesin sen?
Ne oldu baba?
Mahallede iki tane mafya kılıklı herif arayıp seni soruyorlarmış. Niye ararlar seni?
Ben ne bileyim baba. Ne işim olur benim mafyayla?
Görülecek bir hesabımız var demişler.
Görülecek bir hesabımız mı? Yoksa...
Tamam abicim, tamam bir şey yok abicim, tamam ya.
Ulan bunu senin yanına bırakır mıyız? Bittin oğlum sen. Görülecek hesabımız var, bittin.
Meyhanede Menekşe Hanım dans ederken kavga çıkaran mafya kılıklı bir herifler vardı.
Ee?
Görülecek hesabımız var demişti herifler.
Buymuş demek ki.
E Ferhat, yani bu herifleri onlara ben pek benzetemedim ama.
Yok hala, bunlar da onların arkadaşlarıdır o zaman. Ulan heriflere bak be, amma kinliymişler ha. Ulan ben şimdi gösteririm size hesabı.
Aa, Ferhat, Ferhat, bir dur bir.
Abi dur ya, abi dur.
Heriflerin elinde tabanca var, tabanca. Sakın bulaşma. Gözünü seveyim Ferhat'ım.
Ne demek Ferhat'ı bulamadık lan? Bulamadık, edemedik, yapamadık gibi bir laf var mı bizim lügatımızda?
Yok Tahir baba.
Ben sizi Ferhat'ı bulun diye gönderiyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Bana eli boş dönüyorsunuz. Bir daha eli boş dönmeyesiniz diye gerekirse elinizi keserim ben.
Kesersin baba.
Bu Ferhat denen delikanlı bana kan verdi. Onun kanı sayesinde yaşıyorum ben.
Doğrudur baba.
Bu herife can borcumuzu ödemeyecek miyiz yani?
Ödeyeceksin tabii baba.
Ulan adamı bulmazsan nasıl ödeyeceğiz be? Çıkın. Ferhat'ı bulmadan da gelmeyin buraya.
Baş üstüne Tahir baba.
Baş üstüne ha? Hele bir Ferhat'ı bulmadan gelin, baş üstüne baş bırakmayacağım ulan.
Abi mafya deyip geçme be Ferhat. Alayı hırt bunlar. Dikkat etmek lazımdır.
Sen hiç canını sıkma Şahanem. Bana bir şey olmaz. Esas onlar kendilerine dikkat etsin.
Ferhat sen beni dinlemez misin? Tabancalı derim herifler.
Ya topla tüfekle gelseler kaç yazar be Şahanem. Alayının köküne kibrit suyu.
Ferhat. Yoksa sen beni sevmez misin?
Ne alaka şimdi Sultan? Seni deliler gibi sevdiğimi bilmezmiş gibi konuşursun be.
Beni sevsen öyle hüdük gibi mafyayla kavga edeceğim. Onlar kendilerinden korksunlar der misin? Sana bir şey olursa ölürüm be. Bilmez misin? Nasıl kıyarsın bana?
Haklısın Sultan. İnsanın bir sevdiği olunca daha dikkatli olmalı. Dikkat edeceğim kendime, söz.
Annemi arayıp haber vereyim mi baba?
Sakın ha.
Ama baba ameliyat olduğunu bilmesi lazım. Bu onun hakkı.
Ben o defteri kapattım kızım. Annenle ayrıldık biz. Kabullen artık sen de bunu.
İkiniz de birbirinizden inatçısınız baba. Sırf inadınız yüzünden düştüğümüz hallere bak.
Neyse. Şimdi bunları konuşmanın ne yeri ne de zamanı. Ha?
Ne demek giremezsiniz? Komiserimizi göreceğiz biz be.
E, iyi de kardeşim daha ziyaret saati başlamadı ki. Gidin sonra gelin.
Tövbe tövbe.
Yarabbim be. Güzel abim. Yap bir kıyak kardeşlerine şipşak ya.
Olmaz kardeşim, yasak. Başhekimin kati emri var.
Of.
Daha doktorlar vızıtaya çıkmadı ya.
Ne?
Vızıta mı?
He vızıta.
Hadi gidelim be. Bu şoparın ağız kokusunu daha fazla çekemeyeceğim ben. Hadi.
Vızıta ne be?
Ne bileyim ben, duymadım ki hiç.
Vızıta.
Vızıta.
Hadi yürü be.
Vızıta değil.
Vızır.